Bu yıl zeytin üretimi düşük. Kuraklık sebebiyle fazla verim olmadı. Büyümedi. Leblebi gibi oldu. Maliyetle her şey ateş bastı.
İşçi çalıştırdınız mı bu yıl?
İşçi biz çalıştıramıyoruz. Çünkü yövmiyeler pahalı. Yapılan iş yövmiyeyi karşılamıyor. O yüzden kendimiz yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. 20 liralık ilaç olmuş 500 lira. Göktaşı atamadık, çok pahalanmış. Mazot desen aldı başını gidiyor. Traktörü çalıştıralım mı çalıştırmayalım mı endişesi var. Parça zaten ona keza. Bir zeytin silkme makinesi alam de 15 liradan aşağı yok Avrupa'sı. Yerli var 5-6 lira, bozuluyor çabuk. Durum bu.
25 yıldır zeytincilik yapıyorum ben. Ama eskiden babalardan kalmaların haricinde bunları kendimiz yetiştirdik. Ama bir yerde yetiştirdiğimizde de pişman olduk. Çünkü gübre atamıyoruz. Gübre atamıyoruz. O apayrı bir olay. Kendi yerimizi traktörümüzle mazotunu alıp da işleyemiyoruz. Bu kadar bir sıkıntı var yani. Diktik ama niye diktik biz bunları? Süs olsun diye mi diktik? Bir avuç mazot 27 lira, 28 lira. İşleyemiyoruz. İlacını atamıyoruz bakın. Ben şu zeytinleri getirdiğim zeytinlere 1 miligram ilaç atmadım. Atamadım. Atamıyorsun. İnanır mısın? Bakın 1 kilo mazota 1 kilo zeytin. Bunun maliyeti mümkün değil karşılamaz. İlacını karşılamaz.
Bu yıl kötü yıl tabii, dünyaca kötü bu yıl. Bütün dünyada kötü. Bizim için iyi Allah'a şükür. Ama suyumuz var. Elimiz ayağımız daha iyi yılık yanıp da yürüsek tutuyor. Ama kötü yıl yani.
Hükümet fiyat açıkladı. Fiyattan memnun musunuz? Zeytin fiyatı.
Hacı memnun olur mu ya? 200 lira yevmiye ver, 15 lira, 13 lira zeytin sat. Kurtarır mı? Onun sadece yevmiyesinden olmuyor ki. Sulaması, sürmesi, budaması, çapalaması, her şey bize ait. Yevmiyeciler 200 liraya alıyor günde gidiyor. 13 lira, 15 lira zeytin sat. Kurtarır mı? Kurtarmaz.
Bugün çiftçilerimiz artık zeytinlerini hasat etmeye başladılar. Dengesiz bir piyasa var. Çiftçilerimiz çok fazla masraf yapıyor. Kuraklık da mevcut. Ne yazık ki çiftçilerimiz istediği şekilde tarımsal üretimi yapamıyorlar. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olmasından dolayı çiftçimizin tarlasında kuyusu var. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum, suyu tarlasına veremiyor. Bu da bugün çiftçinin zeytinyağı randımanına olumsuz bir şekilde yansıyor. Randımanlara baktığımızda geçmiş yıllarda 3 kiloda, 4 kiloda 1 kilo zeytinyağı çıktığında bu sene ortalama 5 5,5'un üstünde. Bu da çiftçiyi mutsuz etmekte. Biz kooperatif olarak bugün 80 liradan, 75 liradan, 77 liradan zeytinyağı almaktayız. Ama çiftçinin yapmış olduğu maliyetlere baktığımızda başa baş noktasını bile yakalayamıyor. Yani çiftçi ben artık diyor ki zeytinimi hasat etmesem daha kârlıyım. Elini tarladan çekmiş durumda.
Kuraklık çok başımıza büyük bela. Zeytin tutanlar da çok ufak kaldı, besleyemedi. Ağaçlar kuruma noktasına geldi. Fiyatlar da umduğumuz gibi hiç çıkmadı. Çünkü maliyetler çok yükseğe çıktı. Ancak kendini korur. Desteklemeler çok düşük. Avrupa'ya göre yarı yarıya bile değil desteklemeler. Hiç değilse onların yarı fiyatını alsak, onların makineyle yaptığı hasatı biz elle yapıyoruz. Bu da çok büyük bir maliyet getiriyor bize, külfet getiriyor. Bunun düzelmesi lazım. Destek olur mu? Hiç verme gene bir şey fark etmez. 15 kuruş zeytine verdiği destek var. Kilo başı 15 kuruş. El insaf. 15 kuruşluk destek var. Çoğu bizden burada görüyorum adam alıp da gidip desteğe bile müracaat etmiyor. Yüzlerce ortağımız var, destek alan 15 kişi var.